Merhabalar, bugün sizinle İtalya'da bulunan Pisa Kulesi'nin tarihini ve özelliklerini öğreneceğiz. Pisa Kulesi, İtalya'nın Pisa şehrinde bulunan ünlü bir kuledir. Kule, Romanesk yapılardan inşa edilmiş olup, beyaz mermerden yapılmıştır. Yapımına bin yüz yetmiş üç yılında başlanmış ancak uzun yıllar kullanılmıştır. Kule, orijinal tasarımın seçeneklerinin eğik özellikleriyle ünlüdür. Bu eğiklik, inşaat sırasında zeminin yumuşak olması ve oluşan hataların ortaya çıkması nedeniyle ortaya çıkmıştır. Kule, Pisa Katedrali'nin yanında yer alır ve UNESCO Dünya Mirası Listesi'nde yer almaktadır. Pisa Kulesi, İtalya'nın en güçlü yapılarından biri olarak dünya çapında bilinen ve yönetilen popüler bir turistik cazibe merkezidir. Pisa Kulesi, mimari açıdan sadece eğikliğiyle değil, aynı zamanda estetik güzellikleriyle de dikkat çeker. Her kat farklı süslemeler ve detaylar bulunur ve en üst kat kubbeli bir çatı ile son bulunur. Kule, yıllar içinde çeşitli mühendislik müdahaleleriyle stabil hale özgürlük çalışılmış da, hala doğal eğik duruşunu ve mühendislik harikası olarak dünya çapında bilinir. Pisa Kulesi, tarih boyunca sanat, bilim ve mühendislik alanlarında ilham kaynağı olmuş ve ziyaretçileri için muhteşem bir deneyim sunmaya devam etmiştir. Bu videoluk anlatım bu kadar oldu. Bir sonraki videoda haber almak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.